Herkese merhaba. Ben Kocaeli Üniversitesi Hereke Asım Kocabıyık Meslek Yüksekokulu Elektronik Programı'nda öğrenciyim. Adım Emre Yılmaz. Bugün transistörlü flip flop projesini Proteus programında kuracağım. İlk önce text kısmından ismimizi yazarak başlayalım. Boyutunu ayarladım. Tamam. Şimdi kütüphaneden malzemelerimizi seçeceğiz. İlk önce dokuz voltluk bir batarya seçiyorum. Sonra B C beş yüz kırk yedi transistörümüzü seçiyoruz. Kapasitörü seçiyoruz. Burada elektronik kapasitör kullanıyorum. Kırmızı ledimizi seçtik. Sarı ledimizi de seçiyoruz. Direncimizi seçiyoruz. Son olarak butonumuzu seçeceğiz. Şimdi malzememiz tamam. Kuruluma başlayabiliriz. Dirençleri yerleştirerek başlıyorum. Dirençleri dik konuma getireceğim tek tek. Düzeltiyorum düzgün gözükmesi için. Kırmızı ledimizi yerleştiriyorum. Sonra sarı ledimizi de diğer tarafa yerleştiriyorum. B C beş yüz kırk yedi transistörlerimizi yerleştiriyorum. Transistörün biri iç tarafa bakacak. İkisi de iç tarafa bakacak. Biri ters tarafta olduğu için onu düzelttim. Kapasitörlerimizi yerleştiriyoruz. İkisinde eşit olsun. Görüntüsü daha iyi olsun. Şimdi yollarını çizeceğim, kablolarını. Dirençlerimi bağlıyorum. Dirençle L E D'i bağladım. L E D ile transistörü. Kondansatörü de bağladım. Aynı şekilde bu tarafa da uyguluyorum. İki transistörü birbirine bağlıyorum. Alttan.
Transistörü uzatıyorum. Burada çaprazlama işlemini yapacağız. Devrenin en önemli yerlerinden biri. Bu transistörü de uzatıyorum. Kondansatörleri de uzatıyorum sırayla. Bunu biraz daha uzatalım. Direncimizi indiriyorum aşağı, bağlıyorum. Bu, diğer, bu direncimiz de aynı şekilde. Yolları çaprazlamak için butona bastım. Yollarımı çaprazlıyorum. Bataryamızı ekliyorum. dokuz volt. Bu değerleri değiştireceğiz birazdan. Şimdi bir tane topraklama ekleyeceğim. Dönelim ekranımıza. Butonumuzu da ekliyorum. Proteus'tan kaynaklı bir sorun olduğu için buton eklemek zorundayım çalışması için. Direnç değerlerimi değiştiriyorum. iki tane dört yüz yetmiş ohm, iki tane de on K direnç kullanıyorum. dört yüz yetmiş ohm dirençlerimizi yerleştiriyorum şu an. İki tane on K hazır zaten. Kondansatörlerin değerlerini yüz mikrofarad olarak işaretliyorum. Burada yüz mikrofarad yazalım. Her şeyimiz tamam. Bütün her şeyi yapmış gözüküyoruz. Ha. Voltumuzu da ayarlayalım. dokuz volt. Şu an her şeyimiz hazır. Devreyi çalıştıralım. Butonumuza bastık. Devre görüldüğü üzere yanıp sönüyor. Enerji olup boşalıyor ve devreler bir sarı bir kırmızı olarak yanıp sönüyor. Devreyi durduralım. Şimdi malzememizin ölçümlerine geçebiliriz. D C voltmetre ile başlıyorum. Dirence bir tane, L E D'e bir tane, transistöre bir tane, on K'lık direncimize, kondansatörümüze ekliyorum. Son olarak da pilimize bir tane ekliyorum. Bunları bağlayalım paralel bağlı şekilde. Bunu da paralel bağlıyorum. Hepsini sırayla paralel bağlıyorum.
Kondansatörümüzü de bağladık. Şimdi ölçümlerine bakabiliriz. Butonumuza bastık. Volt, voltmetremiz altı nokta yirmi yedi. L E D'imiz iki küsür. Transistörümüz yedi küsür. Değerler görüldüğü gibi. Voltumuz da dokuz volt olduğu için dokuz volta eşit. Durdurduk devreyi. Şimdi ben hızlıca ampermetreyi miliamper olarak işaretledim. Hepsini tek tek değerlerine bakıyoruz. Miliamper değerleri de gördüğünüz gibi. Bunlar da değişiyor. Proteus programında işlemimiz bu kadar. Şimdi multimetre ile malzemelerimizin ölçümüne geçiyoruz. Şimdi maz- malzemelerin sağlamlık kontrolünü yapacağız multimetre ile. Multimetrede kondansatörü ölçmek için yirmi K modunu aldım. Değer gösteriyor kondansatör, yani sağlam. L E D'leri ölçmek için diyot kademesini alıyoruz. Yanıyorsa sağlam. Transistörü ölçmek için de diyot kademesindeyiz. Eksi kutbu base'e, artıyı da kolektör ve emitere dokunduracağız. Değer gözüküyor, sağlam. dört yüz yetmiş ohm direnci ölçmek için yaklaşık dört yüz yetmiş dört yüz altmış iki. on K'lık direnci ölçmek için de yirmi K modunu aldım. dokuz nokta seksen üç yaklaşık on K. Şimdi devre kurulumuna geçiyoruz. Şimdi devre kurulumuna geçebiliriz. Malzemelerimiz iki tane kondansatör, iki tane transistör, iki tane L E D, iki tane dört yüz yetmiş ohm direnç, iki tane on K direnç, bir tane dokuz voltluk pil, altı tane de jumper kablo. İlk önce transistörleri alıyoruz.
Yerine yerleştiriyoruz. Transistörü de aynı şekilde yapıyoruz. Sonra bir tane ledimizi alıyoruz. Ledin uzun bacağı artı, kısa bacağı eksi. Kısa bacağını kolektöre. Aynı şekilde yine kısa bacağı kolektöre. Bu tarafta da yapıyoruz. Şimdi kondansatörü alıyoruz. Uzun bacağını aynı sütuna takıyoruz. Burada da uzun bacağı aynı sütuna takılıyor. Şimdi dört yüz yetmiş ohm direncimizi alıyoruz. Bir tanesini ledin artısına, diğerinde board'un artısına takıyoruz. Aynı işlemi burada da yapıyoruz. Ledin artısı, board'un artısı. on K'lık direncimizi alıyoruz. Transistörün base'inden board'un artısına. Transistörün burada da base'inden board'un artısına takıyoruz. Şimdi kablolarımızı yerleştirelim. Kondansatörün eksisinden transistörün base'ine, buradaki kondansatörün eksisinden transistörün base'ine. Burada devredeki çaprazlamayı yapıyoruz. Burada transistörün son olarak emiterinden en sağ bacağından eksiye bağlıyoruz. Aynı işlemi burada da yapıyoruz. Emiterden eksiye. Burada board kesikli olduğu için iletimi devam ettirmek için bunları bağlıyoruz. Bağladık. Son kontrolleri yapıyoruz. Şimdi pili bağlayacağız. Devremiz bu şekilde yanıp sönüyor. Videomuz bu kadar.